1001yemektarifi.com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte un kurabiyesi yapacağız. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Un kurabiyemiz sadece 3 malzemeli olacak. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı un ayarladım ben. Ama yine de tabii kontrollü olarak koyacağım unumu. Çünkü un markaları farklılık gösterebiliyor. Kontrollü ekleyeceğiz. Çünkü un kurabiyesine fazla un eklemesi yapılmıyor. Yani hemen toparlanabilen bir hamur. Ben hemen başlamak istiyorum. Şöyle bir su bardağı pudra şekerimi koydum. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımı da koydum. Hemen şöyle karıştırmak istiyorum. Çok kolay ve pratik olmasının yanı sıra çok da ekonomik bir kurabiye. Fazla malzeme gerektirmiyor. Az malzemeli bir kurabiye. Unumu yine de dediğim gibi kontrollü ekleyeceğim. Burada 2,5 su bardağı un ayarladım ben. Ben de evet 2,5 su bardağını da aldım. Alacak gibi de görünüyor. Kaşıkla toparlayalım. Ondan sonra yoğurmaya geçeceğim. Evet, tam 2,5 su bardağı un eklemiş oldum. Evet. Kurabiyenin en önemli püf noktası kontrollü olarak pişirebilmek. Çünkü çok çabuk pişen bir kurabiye. Çok hızlı pişiyor. Ben şimdi 180 derecelik bir fırında pişirme işlemini gerçekleştireceğim ama fırın ayarları, sıcaklığı, yapılışı, pişirmesi değişebiliyor. Kontrollü pişirmenizde fayda var. Hamurumuzu yaptık, toparladık. Şimdi artık yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, hamurumuzu hazırladık, bitirdik. Şimdi artık kurabiyelerimizi yapmaya geçeceğiz. Yağlı kağıt serili fırın tepsimize veya borcama kurabiyelerimizi güzelce dizeceğiz. Yalnız ben kurabiyelerime şekil de vereceğim bıçak yardımıyla. Eğer isterseniz düz yapabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi şekiller vererek yapabilirsiniz. Hemen şöyle yaprak deseni vermek istiyorum. Hemen şöyle. Şöyle. Kurabiyeler de gerçekten güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Hemen. Evet. Evet. Şöyle bir yaprak deseni, yaprak modeli verdim.
Sade olsun istemedim. Biraz süslü olsun istedim. Eğer dediğim gibi isterseniz düz yapın, ister yıldız şekli verin, yaprak deseni verin, kare şeklinde yapın. Yani istediğiniz, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle güzel süslü bir kurabiyemiz oldu. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım. Ondan sonra 80 derecelik fırında pişmeye bırakacağım. 20 dakika boyunca pişireceğim. Ama yine söylüyorum, fırınlarda da farklılık gösterebiliyor. Üzerleri pembeleşene kadar pişirilecek. Evet, un kurabiyelerimiz pişti. Üzerleri pembeleşene kadar tam 20 dakikada pişirdim. Tam kıvamında, tam ölçülü kurabiyelerimi, desenleri, yaprak desenlerimiz de çok şık durdu, güzel durdu. 21 adet kurabiyemiz oldu. Bu ölçülerden 21 adet çıkardık. Kurabiyelerimi şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok harika oldular. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir lezzet. Sizler dilerseniz pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. İçerisinde zaten bir su bardağı pudra şekeri kurabiyelerimize zaten tam denk gelmekte. O yüzden ben sade tercih ettim ama tabii yine tercih sizlere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık olsun diyorum. Hoşça kalın.